İşte Enerji Hanım böyle bilinçlendiriyor kamuoyunu, hanımları ve elektrikli ev aletlerinin kullanımı noktasında hepimizi. Ve bu konuyu konuşacağız. Oradan iklimlendirme sektörü diyeceğiz. Klimayı konuşacağız. Sıcakları hızlı hissettik. Kış gitmeyecek gibiydi ama yaz da hızlı geldi. Bunun için değerli konuğuma merhaba demek istiyorum. Daikin C E O'su Hasan Önder. Merhaba Hasan Bey, nasılsınız? Bir kere izleyicilerimize aman kaçırmayın bu sohbeti diyorum.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Çünkü Hasan Bey hani klasik sektörü konuşmaktan öte doğrudan tüketici odaklı mesajlarıyla tasarruf nasıl sağlanır, dereceler arası doğrudan cebi de nasıl soğutur, bunun da bilgilerine sahiptir çok net bir şekilde. Yeniden merhaba demek istiyorum, hoş geldiniz. Ee, şöyle bir başlayalım aslında. Dediğim gibi kış gitmeyecek gibiydi, yaz da hızlı geldi. Bu anlamda ne kadar hazırlıklıydık, talebi nasıl etkiledi, oradan başlayalım isterseniz.
Ya genelde tabii eskilerin deyimiyle kış sert geçerse yaz da karşılık veriyor buna. Yani o yüzden klimacılar aslında yazın sıcak geçeceğini tahmin ediyordu ve çok hızlı geldi. Yani İstanbul'da Mayıs aylarında otuz otuz iki dereceler ciddi yüksek sıcaklıklar.
Kesinlikle.
Ee, klima şöyle bir şey oluyor. Mesela yıllık bir milyon adet klima satılıyorsa bu dört aya yayılıyor. Çok kötü tabii, planlama yapamıyoruz. Herkes aynı anda talep ediyor. Özellikle sıcak yüzünü gösterdiğinde bir anda talepler patlıyor. Fakat klima sektöründe olan firmalar buna alışık. Ona göre tedbirlerini alıyorlar.
Yaz tatili yapamıyorsunuz siz.
Ee, bizde genelde kayak tatili oluyor. Kışın oluyor.
<laughs> Değil mi? Daha sakin dönemlerde. Şimdi e, biraz önce Enerji Hanım'la girdik. Özellikle e, arkadaşlarımdan Emel'den ve Selin'den bunu rica etmiştim. Ve onlar da güzel hazırlamışlar. E, Enerji Hanım klimayı nasıl tasarruflu kullanmalı diye de düşündük. Şimdi şöyle baktığımızda diyor ki akşam yirmi iki ondan sabah altıya kadar işte bulaşık makinesi, çamaşır makinesi kullanabilirsiniz diyor. Klima için de aynı gerçek söylenebilir mi? Aynı e, kural geçerli olabilir mi?
Ya tabii iklimden dolayı bizde aslında gece serin oluyor. Yani gece çok klima ihtiyacı hissedilmiyor. Özellikle yine klima ihtiyacı hissedildiğinde bu uyku modunda çok düşük e, enerji tüketilerek çalıştırılıyor. Aslında o saatlerde bizim klimanın kullanılmadığı saatler oluyor. Zaten iş yerlerinde kullanılmıyor. Evde ise genelde ihtiyaç olmuyor. Eğer yoğun bir misafiriniz yoksa, geceye kalmayacaksa, bir parti yoksa, bir davet yoksa kullanılmıyor. Ee, onun dışında asıl ihtiyaç olan saatler öğlen saatleri veya güneşin tepede olduğu saatler, gün içi yoğun klima kullanımı oluyor. Onda tabii farklı kullanım tarzları var. Etkileyecek, enerji alma destek verecek başka yollar var.
Evet, o yollar nedir? Onlar da ilerleyelim isterseniz. Ee, şöyle bir e, sizle sohbet ettiğim e, eski bilgileri hatırladığımda bir derecenin ne kadarlık tasarruf ve o faturayı ne kadar soğutabileceğinin gerçeklerini paylaşmıştınız bizimle. Onun üzerinden geçelim, üzerine çeşitlendirelim. Bir dereceyle ne kadar tasarruf ederiz?
Yani şimdi şöyle değerlendirmek lazım. Normalde biz klima kumandasını eline alan kişi minimuma getiriyor. Yani arabayı yüz seksene vurdurmak gibi bir şey. Yani arabada tamam yüz seksen gaza basabilirsiniz ama normal bir gidişatımız vardır.
Klimada da en düşük dereceye set etmek aslında hem rahatsızlık veriyor hem de müthiş enerji harcıyor. Yani siz on sekiz derece yerine on dokuz derece, ki o da çok düşük bir derece, her bir derece yüzde dört tasarruf sağlıyor. Yani yirmi derece yerine yirmi beş dereceye set etseniz de konfor şartlarını sağlarsınız. Çünkü dışarısı otuz otuz beş dereceyken sekiz on derece arası dış ortam sıcaklığı farkı konforu sağlar. Yani kırk dereceyken içerisi yirmi sekiz otuz derecede konforu sağlar. Japonya'da özellikle o tasarruf aylarında yirmi sekiz dereceye set ediyorlar klimayı. Biz on sekiz dereceye set edince doğal olarak yüzde kırk fazla enerji yakıyoruz. Yani her bir derece yüzde dört tasarruf sağlıyor. Yükseğe set etmelerini öneriyorum ben.
O zaman yirmi dereceye ayarlamayalım, yirmi beş dereceye ayarlayalım, yüzde yirmilik tasarruf edelim.
Kesinlikle klimanızın markası ne olursa olsun, yani kendi e, kabiliyetinin ötesinde, yani kendi verimlilik değerleri plus'tır. Zaten inverter'sa ona göre belli değerlerde enerji tüketiyordur, daha az tüketiyordur. Fakat e, marka ne olursa olsun yükseğe set etmek her bir derecede yüzde dörde yakın tasarruf sağlıyor.
Bir de şöyle bir şey var, yani il il farklı klima kullanılmalı değil mi?
Evet.
Hangi ilde hangi tip, markası ne olursa olsun, markalar üstü konuşuyoruz şu anda.
Hı hı.
Hangi ilde hangi klima kullanılmalı, hangi tip klimayı tercih etmeliyiz?
Şimdi e, tabii bu sezonsal verimlilikle ilgili bu terim yeni girdi.
Evet, o nedir aslında onu da soracağım size.
Geçen sene bir Ocak.
Sezonsal verimlilik ne demek?
Sezonsal verimlilik şöyle, bir Ocak iki bin on üçten itibaren Avrupa Birliği'ne üye bütün ülkelerde mecburiyet olarak uygulanmaya başlandı. Eskiden bildiğimiz, şu anda bizim Türkiye'de kullandığımız A enerji sınıfı, B enerji sınıfı etiketler vardı cihazların üzerinde. Şimdi bu etiketlerin hepsi değişiyor. Avrupa'da bir Ocak iki bin on üç itibariyle değişti. Çok büyük ihtimal gelecek sene Türkiye'de de yürürlüğe girecek. Ee, şöyle ki bu etiketler belli laboratuvar değerlerinde elde edilen sonuçları yansıtıyor. Yani gerçek hayatı yansıtmıyor. Yani dış ortam sıcaklığı yedi dereceyken veya otuz dereceyken ölçülen sonuçlara göre enerji sınıfını belirliyor. Fakat hayat öyle değil. Bir gün yirmi iki derece oluyor, yarın yirmi üç derece, öğleden sonra farklı bir sıcaklık, gece bambaşka bir sıcaklık. Doğal olarak normal şu an bizim bildiğimiz A enerji sınıfı çalışan cihaz aslında güncel hayatta E veya F çalışabiliyor. Yani müthiş enerji harcayabiliyor. O yüzden biz daha önce bilgilendirmelerimizde de etiketler tüketiciyi yanıltıyor mu dedik.
Evet.
Çünkü sezonsal verimlilik gerçek hayata daha yakın.
Ne yapalım o zaman? Yani mevcut enerji sınıfları gerçeğe yansıtıyor mu sorusuna siz pek de yansıtmıyor diyorsunuz. Yani A enerji derken biz aslında E F'yi e, çalıştırıyor olabiliriz. Onu da faturada görüyor olabiliriz. Peki ne yapalım? Yani şu anda etiketler böyle.
Ee, ona, e, şu an regülasyon değişiyor. Biz gerçi ithal ettiğimiz tüm klimalarda şu an sezonsal kriter, e, verimlilik kriterlerine uygun başladık. Biz de Avrupa ile aynı anda başladık. Çoğu üretici de arkamızdan gelecektir. Çok büyük ihtimal iki bin on dörtten sonra artık tüketici yanıltma Bahsi bitecektir. Hı hı. Şöyle ki e, İstanbul'da A enerji sınıfı çalışan bir cihaz Adana'da C çalışabiliyor. O yüzden klimaları satın alırken üzerinde haritalar olacak. Türkiye'nin haritasını gösterecek. Bölgeye göre hangi enerji sınıfında çalıştığında tüketici görecek, çok daha rahat edecek. Yani çok büyük ihtimal iki bin on dörtten itibaren hazırlıklar sürüyor e, bizim kurullarda da.
Ne zaman olacak?
İnşallah Türkiye'de de uygulanmasını bekliyoruz. Bu tüketici için müthiş bir rahatlık olacak.
Kesinlikle, kesinlikle. Ona göre bilerek alacak en azından.
Tabii tabii çok bilinçli alacak. B alıyorsa B alacak, C alıyorsa C alacak ama bilecek ne aldığını.
Belki A almasına gerek yok. Aynı sonuç çıkacak. Ona göre de kendi hesabını kendi yapacak. Ee, çok net bir şekilde.
Kesinlikle doğru.
Şimdi aslında şöyle bir bugün e, şöyle bir klima ile ilgili haberlere de baktım da virüsle savaşan klima rekabeti olduğunu gördüm. Artık ne noktaya gelindi? Yani virüsle savaşabilir mi? Buradan şuna da gelmek istiyorum aslında. Hani klimadan hasta oldum tabiri çok vardır. Bunu sizle çok konuştuk ama ne yapalım da klimadan hasta olmayalım? Yani klima mı hasta ediyor yoksa kullanma kılavuzunu okumamamız mı?
Ya zaten o bir hastalık, kullanma kılavuzunu okumamamız tek klimayla ilgili değil, hiçbir elektronik cihazın kullanma kılavuzunu okumuyoruz. Yani direkt çalışmaya veya deneyerek öğrenmeye çalışıyoruz. Klimada da aynı şey geçerli. Bir kere klimada yanlış kullanım rahatsızlık verir. Hasta eder, eder demeyeyim de rahatsız eder. E, klimanın e, fanının direkt uyuduğunuz yere veya tam kişiye vurmaması lazım. Yine çok yüksek derecelerde fanın ayarlanmaması lazım. Çok düşük sıcaklıklarda set edilmemesi lazım. Bulunduğu ortama güneş enerjisi, güneş ışınlarının direkt vurmaması lazım. Yani bunlar çok ciddi hem tasarruf sebepleri hem klimanızı daha verimli kullanabileceğiniz şekiller. Çünkü siz bir cam filmiyle bile yüzde beş altı ekstra tasarruf sağlayabiliyorsunuz. Boş boşuna hem içeriği ısıtıyorsunuz, bir yandan da soğutmaya çalışıyorsunuz. Bütün atmosfere gücünüz yetmeyeceği için boşuna çöpe para atıyorsunuz e, gibi. Bakteriler meselesine gelince de e, virüsler, bakteriler, normalde insan vücudunda milyarlarca bakteri var. Yani en küçük yerde bile bakteriler var. Tabii bunların bir kısmı yararlı bakteriler, bir kısmı zararlı bakteriler. E, yoğurtların bir kısmı biliyorsunuz bağırsak için iyi olanlar, onların içinde faydalı bakteri bulunuyor.
Evet, prebiyotik dediğimiz.
E, probiyotik dediğimiz. Şu an tabii teknoloji çok gelişiyor. Özellikle akıllı klima, nasıl cep telefonlarında nesil, jenerasyon değişikliği oldu, klimada da bir jenerasyon değişikliği oldu. Akıllı klimada siz odadayken sizi hissediyor, bulunmadığınız bölüme havayı üfleyebiliyor. Ve odayı terk ettiğinizde yirmi dakika odada bir hareket yoksa klima kendini direkt kapatıyor. Tatile gitmiş olabilirsiniz, unutmuş olabilirsiniz, iş yerinize gitmiş olabilirsiniz. Eğer odada hareket yoksa sensörler algılıyor, cihazı kapatıyor.
Akıllı bir klimanın standart bir klima arasındaki fiyat farkı nedir yüzdesel bazda?
Ee, tabii şöyle değerlendirmek lazım.
Akıllı olunca hani akıllı telefonda da onu yaşıyoruz, akıllı bilgisayarda da onu yaşıyoruz. Burada nedir?
Ya fiyat farkı aslında artık uçuk değil. Şöyle ki yani eskiden klimalar ulaşılmaz cihazlardı. Şu an asgari ücretle çalışanlar için demeyeyim çünkü faturada sıkıntı olabilir ama belli bir ortalama gelir seviyesindeki herkesin evine klima girmeye başladı. Çünkü verimlilik değerleri, yani bir kilowatt elektrik tüketirken verdiği soğutma artık üç üç buçuklara çıktı, hatta dörtlere çıktı. Eskiden neredeyse bir kilowatt harcarken iki kilowatt soğutma, yani iki katına çıktı verimlilikler. Bu faturanıza yüzde elli yansıyor demektir. Akıllı klimalarda da elektronik sektörü çok hızlı geliştiği için maliyetler o kadar yüksek değil. Sadece tasarım maliyetleri, ilk yatırım maliyetlerinden gelen bir şey var. yüzde yirmi yirmi beş civarı bir fark var. Ama bir müddet sonra bütün hepsi akıllı klima olacak zaten. Normal klima kalmayacak.
Taleple birlikte de şekillenecek değil mi?
Kesinlikle.
Burada net bir şekilde.
Enerji tasarrufu ile ilgili regülasyonlar değişiyor. Şu an kullandığımız standart klimalar da bir iki sene içinde çok büyük ihtimal sezonsal verimliliğe geçişle birlikte onlar da kullanılmayacak. Tüm cihazlar inverter'a doğru bir geçiş olacak.
Hı hı. Şimdi aslında biz e, bugün günün anketinde kaliteli yaşayabiliyor musunuz dedik ama bu kalitenin içerisini biz değil O E C D doldurdu. Bunun içerisinde gelir var, iş imkanı var, hayat memnuniyeti var, e, güvenlik var, şeffaflık var, çevre var, pek çok faktör var aslında, sağlık var. Bunları değerlendirdiklerinde en kaliteli yaşamı sunan ülke Avustralya çıkıyor karşımıza. Ne yazık ki otuz dört O E C D ülke arasında da sonuncu biz olmuşuz, Türkiye olmuş. Şimdi biz kaliteli yaşayabiliyor muyuz dedik, e, pek çok soru geldi, daha doğrusu yanıt geldi. Bu noktada gördüğümde mesela asgari ücrete dem vuranlar da var. E, bir başka boyutuyla değerlendireceğiz. Hani belki doğrudan değil ama dolaylı olarak klima noktasında. Siz mesela kendinizi nasıl değerlendirirsiniz bu soruya yanıtı?
Ya kaliteli yaşam tabii enteresan bir şey. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde emerging market dediğimiz sürekli bir telaş, sürekli bir yerlere yetişme, trafik telaşı, iş telaşı, iş büyütme telaşı, çocuğu daha iyi okullarda yetiştirme telaşı. Çünkü mature veya oturmuş ülkelerde bu çok farklı. Yani bütün sosyoekonomik şeyler oturmuş vaziyette, devlet politikaları belli, sağlık sistemleri oturmuş vaziyette, eğitim sistemleri, hangi üniversiteye gitme ihtimali. Gelişmekte olan ülkelerde tabii ki daha bir telaş içinde oluyoruz. Hepimiz için geçerli. Yani bunun gelir seviyesiyle tam ilgili olduğu kanaatinde değilim.
Evet.
Tabii ki gelir seviyesinin belli şeylere etkisi vardır. Ha ben kaliteli yaşayabiliyor muyum? Ee, ben bizim nesli biraz da kendini feda eden, bir sonraki nesle hazırlık yapan, yirmi dört saat çalışsın, işte az uyusun, mümkün oldukça ülke ekonomisine faydası olsun, yeni bir nesil yetiştirsin diye görüyorum. Bizden sonraki jenerasyon için hazırlık yapıyoruz diyeyim.
Onlar daha şanslı olsun.
Onlar daha kaliteli yaşayacak.
Aman olsunlar, çocuklarımız daha şanslı olsunlar. Şimdi buradan devam edecek olursak aslında siz şöyle bir hikayenizi de geçtiniz. Bir anda klimadan oraya geçmek istiyorum, sonra tekrar dönmek istiyorum. E, çünkü hani nasıl başardı diye Sorulabilecek ve hikayede şöyle bir e, oturup düşünecek bir hikayeniz var aslında. Siz bir iklimlendirme şirketi kurdunuz. Sonra e, önce bir Türk ortakla evlilik gerçekleştirdiniz, Sanko. Sonra onlardan ayrıldınız. Bir Japon iklimlendirme sektöründe dünyanın en önemli pazar payına sahip bir markayla bir araya geldiniz. Ona sattınız, ortaklık kurdunuz ve şimdi e, o markanın Avrupa yönetimine girdiniz.
Evet.
Neydi oradaki, hani girişimcilere bugün dönüp ne dersiniz? Klasik bir sorudur ama sizin cephenizden merak ediyorum yanıtını.
Ya ben İTÜ makine mezunuyum, makine mühendisiyim. Okul, tabii babam işçi, aslında varlıklı bir aileden gelmiyorum. Hani e, asgari ücrette sorular geliyor ama benim babam da zamanında öyle çalışıyordu. Biliyorum o zorlukları. Ee, şimdi okuldan mezun olunca ben hiç tek başıma iş yapacağımı hayal etmiyordum. Hep birlikte, arkadaşlarla birlikte bir iş yapalım. Tabii çok profesyonel çalışma da gelmiyor. Herhalde girişimcilik biraz genlerden gelen veya içten gelen bir şey olsa gerek. Benim profesyonel hayatım altı ay sürdü. Yani çok küçük bir şirkette mühendis olarak çalıştım. Sonra ilk taahhüt şirketimi kurdum. Taahhüt şirketi yine ısıtma soğutma sektöründeydi. Sonra klima ithalatına başladık. Sanko Holding ortaklığı gerçekleşti iki bin bir yılında. Çünkü bizim için müthiş bir şeydi. Genç mühendislere bir holding tarafından ortaklık teklifi geliyor ve büyük hissedarımız oluyor. En azından finans sorunu bitiyor. Ondan sonra on bir yıl boyunca hayallerimizi gerçekleştirdik. Yani bir milyon T L ile başladığımız ciro yolculuğumuz şu an yedi yüz milyonlarda. Yani on yıl, on iki yıl gibi bir sürede yedi yüz kat büyüdü şirketimiz. Çalışan sayımız on beşten yedi yüzlere geldi. Bunlar hem bizim için hem ülke için sevindirici oldu. iki bin on bir yılında da dünyada ısıtma soğutma sektörünün yüzde yirmisine hakim Daikin, yirmi milyar dolar, dolarlık bir cirosu var. Şu an dünyanın en büyüğü bizim sektörün. Onlardan bir ortaklık talebi gelmesi bizi ayrıca gururlandırdı. Ee, Airfel şirketinin yüzde yüzüne talip oldular. Bu bizim için iki şekilde sevindiriciydi. Bir, ülkedeki yatırımların artması, ee, yine üs olarak, üretim üssü olarak buraya artık e, Orta Doğu, Kuzey Afrika için konumlandırılması bir dünya devinin hem ülke için iyi hem direkt yatırımcının gelmesi iyi. Sevindirici şeyler oldu. Mutluyuz. Gençlere ne tavsiye ederiz? Eğer üniversitede okuyorlarsa, şu an eğer dinleyen varsa, girişimcilik işlerinde varsa muhakkak bir dönemde denesinler. Daha fazla geciktirmesinler. Ama altı aylık iş yapamama riskini göze alsınlar. Yani altı ay geçinecek paraları varsa, giderlerini karşılayacak, denesinler. Ama herkesin girişimci olacak, kendi işini yönetecek diye de bir mecburiyeti yok. Hı hı. Çok iyi profesyoneller arkadaşlarımız var, işinde yükselen, daha yüksek noktalara gelen. Benimki biraz uç örnek. Normal girişimcilikten şu an profesyonel hayattayım. Fakat yani profesyonel hayatta değişik bir güzelliği var.
Değil mi? Şimdi bu süreçte hızlıca anlattınız aslında. Girişimcilik ruhu varsa durdurmayın dediniz. altı ay süresine de e, altını çizdiniz. Şimdi şöyle baktığımızda e, Yatırım geldi aslında Türkiye'ye, değil mi? iki bin on birdeydi Japonlarla e, o imzayı atmanız.
Evet, iki bin on bir Temmuz.
Şimdi Türkiye yatırım yapılabilir ülke seviyesinde notlanıyor. Şimdi hatta S and P'yi bekliyoruz ne zaman o bizi öyle notlayacak diye. Çünkü önemli bir meblağ da ondan sonra gelir diye düşünüyor bekleyenler noktasında. E, Türkiye'ye daha önce yatırım yapanlar yatırım yapılabilir ülke seviyesine gelmemizi nasıl notluyor, e, nasıl düşünüyorlar, ne yorumluyorlar? Daha mı avantajlı bu noktada iki bin on birde gelen?
Ee, bence şöyle kıskanıyorlar tabii. Yani şu an çünkü notumuzun yükselmesi ve ülke ekonomisinin iyi gitmesi diğer rakiplerin de ülkeye yatırım yapma ihtimalini arttırıyor.
<laughs>
Yani bu ilk yatırım yapanlar için çok tercih edilebilir bir şey değil. Daikin yatırımından sonra şöyle söyleyeyim, yaklaşık iki yüz altmış dört milyon dolar bir investment'la, invest, yatırımla Türkiye'ye girdi. Ee, ciromuz iki bin on sonu iki yüz on bir milyon T L idi. Yani Daikin bulunduğu iki yıl süre zarfında ciro üç katına çıktı. Doğal olarak yatırımcı çok memnun.
Hı hı.
Yani keşke Türkiye'ye iki yıl önce girseydik. Yani tam aslında e, S and P'nin notlaması veya diğer e, kredi not kuruluşlarının notlamasını beklemiyor. E, yatırımcı kendi araştırmasını yapıyor. S and P herhalde on bin doların üzerine çıkmasını bekliyor kişi başına düşen milli gelirin. Aslında yatırımcı için fırsatlar her zaman var. Çünkü öbür türlü herkes yatırım yapıyor. Rakipleriniz de yatırım yapıyor. Erken yatırım yapan kazanır diyeyim Türkiye'ye.
Evet, şimdi kıskanıyorlar bizi <laughs> diyorsunuz. Peki.
Kesinlikle.
Peki kapasite arttırma gibi bir durum söz konusu mu? Türkiye'deki yatırımlar dediğimizde bunun için ne dersiniz son dakikalarımız içerisindeyken?
Yani Türkiye'de ilk e, Daikin yatırım yaptığında bizim panel radyatör fabrikası, kombi fabrikası, fan coil, klima santrali, çeşitli fabrikalarımız vardı.
Hı hı.
beş adet fabrikamız vardı. Buna ek olarak geçen sene split klima fabrikasına başladık. Şu an bunun seri üretimine geçiyoruz. Yaklaşık kırk bin adetlik bir üretime geçeceğiz. Arkasından da planlanan çok ciddi altmış milyon dolarlık bir merkezi sistem yatırımımız var. Önümüzdeki yıllarda inşallah konuşuruz.
Onun bütçesi, meblağı telaffuz edilebiliyor mu?
Ee, ya işte altmış milyon dolar seviyelerinde toplam yatırım.
altmış milyon dolar, özür dilerim. Tamam, onu da merakla bekliyor olacağız. Bir son soru da sorabilir miyim diye yönetmenime bir e, çok kısa sor diyor. Peki. Şöyle baktığımızda aslında kurumsal talep mi, ev tipi mi daha öne çıkıyor? Çünkü alışveriş merkezleri var, ofisler var. Artık hangisi daha önde?
Ee, sekiz ay kurumsal talep, dört ay bireysel talep dersem herhalde daha iyi anlaşılır. Yani çünkü artık kış aylarında da klimacılar çok yoğun çalışıyor. Gerek hastane inşaatları, özel hastaneler, A V M'ler, fabrikalar. Yani kış aylarında kurumsal satışlar çok yoğun, baskın oluyor. Fakat yaz aylarında yoğunluk bireysele dönüyor. dört ay bireysel, sekiz ay kurumsal diyeyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Farklı farklı konulardan bize e, çok net hap denir ya böyle e, kullanılabilecek bilgiler verdiniz. Çok teşekkürler Daikin C E O'su Hasan Önder.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Kısacık araya gidiyoruz. Aranın ardından piyasaları konuşuyoruz.